Herkese merhabalar, günaydın. Bir dakikalık rötardayız ama yine karşınızdayız her sabah olduğu gibi. Biliyorsunuz yarın Fed toplantısı var ve bu Fed toplantısıyla birlikte artık yavaş yavaş Fed'in faiz arttırmayacağı yere hazırlanıyoruz. Yani aslında bu kanalın izleyicileri şunu çok iyi biliyor ki biz yarın Fed'in ne yapacağıyla değil, Fed'in yarından sonra ne yapacağıyla ilgileniyoruz. Çünkü sözlü yönlendirme, çıpalama ve fiyatlara asıl yön veren taraf da işte tam olarak burası. O yüzden bugün yine sizlere dop dolu bir bülten getirdim. Bugün ikinci bölümümüzde sizlerle birlikte hem altcoin'leri konuşacağız hem de Gürşah'ı davet edeceğiz. Biliyorsunuz bugün Xi ve Putin görüşmesi var. Yarın biliyorsunuz Fed toplantısı var. Yani var da var. UBS'in Credit Suisse'le evlenmesi var. Her şeyi konuşacağız ama öncelikle Bitcoin, altın ve gümüşten başlayacağız. Herkese tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ben Beste Naz Süllü ve hemen ekranımı yansıtmaya başlıyorum. Şimdi baktığımızda buralarda özellikle, pardon biraz yamulmuş. Burada özellikle Bitcoin'in 27.600 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dünden bu yana aslında gitgelleriyle baktığımızda 27.000-28.000 aralığını pek de bırakmadı. Çok fazla Bitcoin'de beklenti, yani çok fazla var. Mesela kimisi 23.000'e düzeltme bekliyor, kimisi 17.000'e gelecek diyor. Hadi 12.000'de görüşürüz diyen var. Tam tersi 40.000'de de görüşürüz diyen var. Ve dahası da var. Dolayısıyla Bitcoin'de şu anda çok fazla dağılan beklentiler var. Peki Bitcoin Fed öncesi ne yapabilir? Bitcoin'in iştahı ve Bitcoin'in bundan sonraki rallisi altcoin'lere nasıl bir yön verebilir? Tamamen buna odaklanacağımız bir yayın içerisindeyiz. Şu anda baktığımızda Ethereum kontratları da 1750 dolar seviyesinde seyrederken dün S&P'de bir miktar kazanımlar söz konusuydu. Özellikle bu kurtarma planına ilişkin tüm mevduat sahiplerinin sigorta altına alınacağı beklentisi dün biraz borsalara nefes aldırdı. Ama hani şöyle de bir şey var. Hani boğazını sıkıyorum, son bir nefes alıp yaparsın ya şöyle, hani acaba o nefes o nefes mi? Tam olarak onun kararını veremiyorum. Çünkü Çünkü beklentiler ve hatta görüşe göre şu anda bankalar ve bankacılık sektörü can çekişiyor. Her ne kadar onu kurtarsın bunu kurtarmasın ona geçeceğiz. Ama size bir şey daha söyleyeceğim. Özellikle Fed mesela Credit Suisse'i, UBS'i sattılar ya, çok büyük hata yaptılar. Çünkü kendi elleriyle kendi katillerini yaratıyorlar. 2008'deki krizde de aynen bu şekildeydi. Zaten too big to fail, hani batmak için çok büyük argümanı da tam olarak buradan gelirken bu krizde daha oh be çok büyük bankalar batmadı. Yani küçük bankalar 16. bankası falan filan diye giderken biz kendi elimize, daha doğrusu Amerika kendi eliyle too big to fail ligine bir hediye daha verdi. Ne yaptı? Credit Suisse'in UBS'le birleşmesini onayladı. Dolayısıyla bugünü belki atlattılar ama yarın çok daha büyük geldiğine eminim. Yani Gora'da var büyük bir cisim yaklaşıyor efendim diye. Gerçekten böyle bir şey var. Dün CZ de zaten aynısını söyledi. Dedi ki dün CZ. Dur bir dakika, ben daha bitirmedim, <laughs> kendimi küçültmeyeyim. Şimdi CZ dedi ki yani bankacılık sektörü artık bizim sırtımızda bir kambur, sürekli resetlenmesi gerekiyor, sürekli kurtarılması gerekiyor. Bunu kripto devinin patronu söyledi. CZ söyledi. Ve size şunu söyleyeyim, CZ öyle boş bir adam da değil. Hatırlayın Şubat ayındaki yayınlarımızı, CZ coinleri pump yaptıracak diye yayından bir gün sonra pump gelmişti yani. Bir gün sonra yani. Ama konu o değil, konu şu. Özellikle CZ'nin Amerika'da dışlanması, hor görülmesinin ardından bu anlamda Çin'in bence yeni Jack Ma'sı, yani Alibaba'nın kurucusu. Bu adamlar dünyada sektörü değiştirenler, bu adamlar çok aşırı zeki adamlar falan. O yüzden sözün özü gerçekten bankacılık sektörü bu anlamda bir krizi atlatmadı. Onu size çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ve aynı şekilde sırtında çok büyük bir kambur olduğunu da anlamış olduk. CZ dün bir kez daha bunu söyledi. Şimdi başlıyoruz. Devam ediyoruz bir taraftan da. Bir saniye. Burada benim 35 tane pencerem açık olduğu için. Bir dakika. Şunu da bir alalım. Şimdi buralarda bir dakika geldi pencereler savaşı. Pencerelerce. Şimdi bir taraftan da bakıyoruz işte fiyatlamalara baktığımızda burada özellikle bugün ne yapıyor diye. Hadi şöyle bir Fed öncesi bir check-up yapalım. Fed öncesi bu check-up'ımızda 2 yıllıklar %4'ün aşağısına geldi. Dün bir miktar yükseliş olsa da 2 yıllıklar da artık Fed'den faiz artışı beklemiyor. Altına baktığımızda 1970 dolar seviyesinde ve bununla birlikte şöyle bir bakıyoruz işte Ripple'ın bugün %2,5'luk artıda olduğunu görüyoruz ve bununla birlikte şöyle piyasalarında çok fazla tadı tuzu yok yani Fed öncesinde ama şöyle bir durumda söz konusu. Fed öncesi böyle tadı yok diyoruz ama bunlar zaten alacaklarını almışlardı. Şimdilik biraz nefakat dönemine geçtik. Bununla birlikte şöyle görüyorsunuz baya baya eksilerdeyiz. Toplam piyasa değerimiz ise 1.12 trilyon. Eksideyiz ama 1.12 trilyonluk piyasa değerindeyiz. Tüh, onu da kaybettik şimdi. <laughs> 1.12 idi orası. Şimdi bu kadar konunun buralara gelmesi, işte endekslerin toparlanmaya çalışması, ne oluyor, ne bitiyor diye baktığımızda özellikle şu anda Amerika'da Amerikan hazinesinin bütün bankalardaki mevduatları, batan bankalarda garanti vermenin yollarını araştırıyor. Hadi bu sefer kurtulduk diyecekler. Hatırlayın, JP Morgan'ın da bu kurtarma planına yaklaşması da, ya daha doğrusu yaklaşımı da 2 trilyon dolarlık bir hareket getirebilir. Ya da devinim getirebilir sektöre. Dolayısıyla 2 trilyon dolarlık bir kurtarma paketine dönüşebilir dedi. Şimdi 2 trilyon dolarlık kurtarma planı ne biliyor musunuz? Pandemi öncesine kadar Fed'in 2008 ile pandemi başlayana kadar olan toplam bilançosunun 400-500 milyar daha azı. Ama biliyorsunuz aramızda 400-500 milyar doların lafı olmayacağı için dolayısıyla yeni bir quantitative easing mi geliyor acaba diye bir kafamızda canlandı. O yüzden şu anda piyasalar yeni para gelecek umudu da var. Dolayısıyla endekslere tepki getirebilir, altına tepki getirebilir, gümüşe tepki getirebilir. En önemlisi de Bitcoin'e tepki getirebilir. Çünkü niye? Bitcoin parayı sever. Bitcoin parayı seviyor. O yüzden şu anda Bitcoin fiyatlamasında ay 17 bin dolarlar gelecek, ben buna katılmıyorum. Katılmamın nedeni de bu. Hani herkes aynı görüşte olmak zorunda değil ama 17 bine gidecek diyorsanız da altını doldurmanız lazım. Zaten başarılı trader, dün webinarımızda da konuştuk. Başarılı trader öyle her şeyi bilen değil, risk yönetimini iyi yapan trader'dır. Bunun ne demek olduğunda anlayan kişiler dahi başarıya doğru bir adım yaklaşmıştır. O yüzden ben az konuşayım, siz çok anlayın. Şimdi başlıyoruz. S&P Dow Jones Nasdaq'ta dün hafif hafif hareketler vardı. Bu sabah Asya piyasalarına baktığımızda orası da yine artıda seyrediyor. Özellikle Xi Jinping ve Putin görüşmesi buraya biraz devinim getirmiş durumda. Bu sabah vadeli piyasaya baktığımızda Fed öncesinde vadelilerde de hafifçe artılar var ama çok kuvvetli mi değil. VIX halen daha 20'nin çok üzerinde, 25'lere yakın seyrediyor. Bugünün ekonomik takviminde yine Lagarde'ın konuşmaları olacak ve bununla birlikte Amerika'da 20 yıllık tahvil ihalesi geliyor. Hazır tahvil faizleri artık en tepede, artık tahvil fiyatları ucuzlamış ucuzlayacağı kadar 20 yıllık tahvil güzel bir fikir olabilir herhalde artık diye düşünüyorum. Lagarde'ın da bankacılık sektörü hakkında konuşması bekleniyor. Şimdi devam ediyoruz. Buralarda 450-475 baz puan bandı arasındayız. Burada özellikle şunu görmek lazım. Biz bu bandı korurken kaç kişi piyasada faiz artışı beklemiyor? Şimdi %22,5'tu. Dün burası %38'lerdeydi. 22,5'a düştü. Fed'den son bir 25 baz puan faiz artışı bekleniyor. Ben buna şey diyorum, sevdanın son vuruşu <laughs> diyorum açıkçası. Yani zaten hani arkadaşlar Fed'in beceriksizliği zaten batırdı bu bankaları. Yani enflasyon yok dedi, bilmem ne dedi. Millete orada enflasyon yok deyip kağıt aldırdı. Faiz artışı da yaptırmadı. Aslında Fed batırdı bu bankaları. Şimdi bakıyorsunuz 25 baz puan ne yapacak? Sela okurlar artık hep beraber. Yellen teyze herhalde bir helva yapmayı biliyordur. Çünkü hani gerçekten çok saçma. Ben hiç faiz arttırmaması taraftarıyım. Ama piyasanın görüşü benimkini fiyatlamıyor. %75,5 oranla şu anda yarın Fed'den 25 baz puan faiz artışı bekleniyor. Ama dün birkaç kere birkaç cümlemde projeksiyondan bahsetmiştim. Şimdi <laughs> bunu söyleyince de benim aklıma Tarkan gelmiyor. <laughs> Ne dedin sen diye sevdanın son vuruşu geliyor. O ayrı. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Özellikle dün ben projeksiyon derken birçok kişi bana projeksiyon ne diye cevap verdi. Evet, ben de şunu gördüm. Demek ki biz daha Fed'e hazırlıklı değiliz. Çünkü projeksiyon ne? Projeksiyon senede 4 defa yayınlanan Fed'in yeni komitesinin ve devam eden komitesinin beklentilerinin bu yıllık, önümüzdeki yıllık ve uzun vadedeki beklentilerine yansıtan bir doküman. Ve bu dokümanda beklentilerde büyüme beklentisi var, işsizlik beklentisi var, GDP beklentisi var, PCE enflasyonu beklentisi var, federal fonlama oranı bu sene ne olur, hangi aralıklarda kalır, bu var. Dolayısıyla şöyle bir durumu da anlatayım. Dolayısıyla demek ki Fed'in yarın gelecek olan projeksiyonunda üyelerin bu senenin faiz aralığını nerede göreceği tam olarak konu arkadaşlar. Yarın 25 mi yapmış, 50 mi yapmış, hiç mi yapmamış, hiçbirinin öneminin olmadığını yarın sizlerle zaten daha detaylı bir Fed yayını yapacağım. Daha detaylı Fed yayınında zaten göreceksiniz. Şimdi bakıyoruz korku ve açgözlülük endeksine. Düne göre iştahın daha da kabardığını görüyoruz ve bununla beraber 68'lere geldi. CZ'nin zaten söylediğini anlatmıştık. Şimdi ben sizlere hemen bir iki tane de neden düzeltme beklemediğime doğru yaklaştıracağım. Bitcoin'e baktığımızda şu anda aktif adres sayısının ortalamasının arttığını görüyoruz. Yani hem Bitcoin hem de Ethereum'da da artış var. Link'te de artış var arkadaşlar. O yüzden Bitcoin ve Ethereum konusunda da buralar hareketlendiğini, aktif adreslerin arttığını ve buraya güruhun çektiğini görüyoruz. Hatırlayın, yarın da mesela bizimle beraber Sercan muhtemelen beraber olacak ve Sercan'a da şunu soracağız özellikle. Hesapların kripto para alışverişini de soracağız. O ayrı ama şunu da söyleyeyim. Özellikle balina hesaplar daha alışa bile başlamadı. Biz geldik buralarda 30.000 bölgesine. O yüzden aktif hesapların da adres sayısının da arttığını görüyoruz. O yüzden şimdilik Bitcoin'de hareketlenmeler yukarı yönde ve piyasanın ilgisinin geldiği yönde. Fakat şimdi orası bize neyin cevabını vermiyor? Bitcoin'de düzeltme olur mu olmaz mı? Bunun cevabını vermiyor. Peki bunun cevabını verecek olan şey ne? Şimdi herkes biraz buraya bir toplansın. Bunun cevabını verecek olan şey vadeli piyasa. Yani fonlama oranı. Çünkü fonlama oranı acaba alıcılar tarafına mı şişti yoksa satıcılar mı geliyor? Buna bakmak lazım. Bize de en atik kısmı da bence fonlama oranı gösteriyor diye. Hadi bakalım düşüş bekleyenler var mı yok mu diye bunu bir aldık. Şimdi normalde fonlama oranını dün biz kaldıraç eğitimi verdim dün bu kanalın bünyesinde. Bu kaldıraç eğitiminde de söylediğim tek bir şey vardı. Arkadaşlar dünyayı kurtarırsa fonlama oranı kurtarır. Bu veri ilk elimizde var. Çünkü bu veri çok atik. Şu anda bakıyoruz. Buralar özellikle çok fazla alıcıların gelmediği, yani aman o kadar da piyasanın şiştiği yerin olmadığını görüyoruz. Aksine piyasa halen daha alıcı tarafta, fakat bu alıcı tarafını sürdürürken Fed öncesinde aşırı şişilen yerlere de gelmemiş. Şimdilik fonlama oranlarında yarın tekrar bakacağız ama eksi tarafa geçmemişler. Yani bir düzeltme gelmesi için fonlama oranı diyor ki daha ben yeterli değilim diyor. O zaman fonlama oranı daha yeterli değilse bu da en azından şu birkaç saatinde en azından düzeltmenin gelmeyeceğini, bir haber düşmezse, bir veri düşmezse, tabii ki de bu işler kısmet <laughs> diyerekten başlayayım. Ama fonlama oranı şu anda bizlere diyor ki Bitcoin'de şu anda benim aşırı sattıracak bir yerim yok diyor. O zaman hemen buradan Bitcoin'e bir geçelim. Çünkü artık Bitcoin'de acaba bir düzeltme gelirse ne oluruz diye buna bakıyoruz. Şimdi benim en çok kırıldığım taraflardan bir tanesi şu oldu. Bizden önce Bitcoin 20 bine geldi. <laughs> 20 bine geldi. Dolayısıyla bizim de kanalımızın 20 bine gelmesi için çok çok az kaldı. Ama Bitcoin bizden önce gitti. Ne diyelim artık, belki de 40 bin abone biz daha önce gideriz Bitcoin'den diyerekten abone olmayanlar 40 bini bizden önce göremesin diyerek bu güzel dileklerimi de sunarak Bitcoin'e geçiyoruz. Şimdi Bitcoin'de de buralarda ne yaptık işte acaba bir ikili tepe mi geliyor, ne yapıyoruz diye baktığımızda şunu biraz daha düzgün çizeyim. Çünkü gerçekten kötü çizilmiş yani.
Ve baktığımızda Bitcoin'e, şimdi öncelikle bir genelden başlıyoruz. Genellemeye baktığımızda Bitcoin'in şu 4 saatlik grafiği içerisinde burada oluşturduğu ve üst bandın tepesine yapış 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 gittiği bir kanal var. Ve burada özellikle Bitcoin'in biz düzeltmeyi fonlama oranına göre beklemiyoruz ama bu düzeltme bu kanal içerisindeki düzeltme değil. Bu kanal içerisi bir hareket alanıdır. Ve bu kanal içerisinde de Bitcoin'in alt, yani orta bandı 26.900'lerden, alt bandı ise 25.600-25.700 bölgesinden geçmekte. O yüzden burası bir düzeltme değil, burası bir hareket alanı. Yine bakıyorum, yine Bitcoin biraz çıkmaya başlayınca herkes yükselişe alışmaya başladı. Arkadaşlar rahatlığa alışmayın. O rahatlık size en büyük yanlış kararı verdiren rahatlık. O yüzden Bitcoin'in 27.400'den 25.600'lere gelmesi bir düzeltme değil, bir kanal içi harekettir. Velhasıl dün de size atmış olduğum bir haftalık grafiğimiz vardı. Ve bu haftalık grafikte ben özellikle bu tarz formasyonları daha uzun vade çekmeyi severim. Çünkü uzun vadede gerçekleşen formasyonların ömrü de sağlamlığı da çok daha yüksek oluyor saatliğe 4 saatliğe göre. O yüzden haftalık grafiğe de geldiğimde ben net burada bir tobo görüyorum. Netim yani bu konuda hatta. Hadi toboyu da bir onaylatalım. Acaba burası hareketlenmeye başladı mı diye. Şimdi toboyu da şöyle konuşmak gerekirse burada en güzel bakacağınız yer böyle onaylatmalarda momentum olur. Momentuma da bakıyorum. Yükselen trendde Tobo da var, onaylıyor. Tamam o zaman. Peki Tobo'nun şimdi şöyle bir günlüğe düşüyorum. Tobo'nun başladığı yer, yani ters omuz baş omuz formasyonun başladığı yer, fiyatlardaki dönüşüm sinyalini verdiği yer neresiydi? Burası da 25.560 bölgesiydi. Dolayısıyla 25.600 bölgesi Bitcoin'de Fed öncesi olabilir. Olabilecek hareketin buraya göre şimdilik son bulacağı, destek bulacağı yerler gibi gözüküyor. O yüzden Bitcoin'de çok yüklü bir düzeltme beklemiyorum. Ama şuraya bir bakacak olursak, hadi bir de şuradan bir gelelim. Gerçekten düzeltmeyi ve hatta pardon hareketi onaylıyor mu diye. Evet, hareketi onaylıyor. Şöyle bir baktığınızda, bu sefer de MACD'den çekeceğim. Şöyle bir baktığınızda burada kısa vadeli ufak bir uyuşmazlık kımsı bir şey var. Orası da Tobo'ya doğru değerse ya da kanal alt bandına gelirse Bitcoin'de önce 27.000 aşağısına sarkmalarda 26.800 ve biraz daha dar bir hareket yapar. Olur da Fed bizi şaşırtırsa 25.600'lere kadar gelir ama ben yine buralardan muhtemelen alışa geçerim. Şimdi devam ediyorum altınla birlikte. Altın dün 2050 doları mı 2030 2010 doları gördü ve bununla birlikte ilk bir hareketlendi ama daha yeteri kadar hazır olmadığı için buralarda biraz geri çekildi. Fakat altında şimdi saatliğe baktığınızda burada çok net bir şekilde 1, 2 ve 3.
Geldi ve burası Tobo'ya geliyor. Eğer Tobo yani Obo 1970 bölgesini kırarsa altına da 1940'lara doğru ufak bir hareket olabilir. Ancak bu ons altın için muhtemelen hareket edeceği ve şimdi biraz geniş pencereye geliyorum. Buraya bir throwback yapacağı nokta olacaktır. O yüzden altında 1940'lara kaymasıyla sanki altın alınabilir gibi artık duruyor. Şimdi geçiyorum gümüşe. Gümüş de aslında burada halen de majörde alçalan ama ikinci trendde yükselen trend çizen bir meta oldu burası bize. Ve şöyle bir baktığımızda gümüşe de aynı hareketleri buralarda görebiliyoruz. Dün bir izleyici gümüşü sordu. Yani aslında ben gümüşü biraz daha fazla altından tutmaya başladım. O yüzden şimdilik buradaki Tobo görüntüsünü de geldiğini görüyoruz. Ama gümüşte de şöyle bir durum söz konusu. Bir saniye günlüğe geçeyim. Gümüşte, pardon, bu eskiden kalmış uyuşmazlık var demişiz. Sonra çakılmış gerçi. Şimdi burası artık günlük bazda toparlamaya başlıyor. 22.70'leri kıracağına benziyor. Ama özellikle ben bunun için biraz da FED toplantısını bekliyorum. Şimdilik biraz daha geri çekimi var. 22.44'lerdeyiz ama gümüş muhtemelen 22 bölgesi ve 21.60'larda destek bulacak gibi gözüküyor. Evet, ikinci yayınımızda altcoin'lere geçeceğiz. Gürşah bizde olacak. Xi Jinping ve Putin görüşmesi, Trump'ın tutuklanması, Putin'e tutuklama kararı çıkması. Hadi şu espri yapayım da <laughs> abonelikten çıkın. Yani bir ara Putin put out oluyordu falan diye konuşuyorduk. O yüzden hadi ikinci yayında görüşürüz diyerekten <laughs> hepinize şöyle bir yaptırdım. Ondan sonrasında ikinci yayını bekleyin. Güzel bir yayın bizleri bekliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 20.000 aboneye de az kaldı. Abone olanlar için de çok mutlu olurum. Abone olmayanlar için de artık bir sonraki belki bölümlerde bizi daha çok beğenirsiniz abone olmak için diyerekten hoşça kalın diyorum.